Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda onuncu sınıf kimya birinci dönem birinci ortak yazılı sınavı senaryoları üzerinden yazılıya çalışacağız. Bakın bu bir yazılı hazırlık videosu, konu anlatım videosu değil. Konuları bildiğini varsayıyorum. Burada konu anlatımı yapmayacağım. Bildiğin konulardan öğretmen yazılıda sana ne tip sorular sorabilir bunu göstereceğim ve bu soruların çözümlerini birlikte yapacağız. Aralara tabii küçük küçük konu anlatımları sıkıştıracağız. Ama konuda eksiğim varsa önce konuları tamamla. Peki hocam konu eksiğimi nasıl tamamlayacağım? Hemen bu videonun altına on beş günde onuncu sınıf kimyayı bitirme kamp videoları var. O kamp videolarına başlayabilirsin. Yaklaşık olarak beş altı saat çalıştığında yazılıya kadar olan kısımları komple halletmiş olursun. Tamam mı? Konu eksiğin varsa on beş günde onuncu sınıf kimya kampına bakıyorsun. Konu eksiğini hallettikten sonra burada yazılıda karşımıza ne tip sorular gelebilir, onlara nasıl cevap vermeliyiz onları göreceğiz. Tamam mı? Videoda kullandığım P D F'i yine link olarak açıklamalar kısmında paylaşacağım. Oradan da indirebilirsiniz. Gelin şimdi buraya. Bu bizim yazılı kağıdımız. Tamam mı arkadaşlar? Zaten dokuzuncu sınıftan aşinasınız. Adınızı soyadınızı yazmayı unutmuyorsunuz. Toplamda yedi tane sorumuz var. Öğretmen size ne tip sorular sorabilir? Bunları göstereceğim. Hemen yedi sorunun altındaysa cevap anahtarı var. Bu cevap anahtarından da kendinizi check edebilirsiniz. Şimdi ben birinci soruyla başlıyorum. Birinci sorumuz boşluk doldurma sorusu. Aşağıdaki cümlelerde verilen boşlukları uygun kelime ve sayıyla doldurunuz diyor. Öğretmen e, tanımları sormak isterse genelde size boşluk doldurmaca sorar. Tamam mı? Tan- tanım sormak istiyorsa veya bilgi sormak istiyorsa boşluk doldurmaca sorar. Mesela demiş ki ilk boşluk doldurmada yirmi beş santigrat derece sıcaklık ve bir atmosfer basınç altında bir mol gaz litre hacim kaplar demiş. He, hacmin tanımı aslında. Hacmin tanımı şuydu. Normal koşullar altında, normal koşullar altı demek sıfır santigrat derece bir atmosfer demek. bir mol gazımız yirmi iki virgül dört litreydi. Ancak oda koşulları derse, oda koşulu dediğinde yine atmosferimiz bir A T M, ancak sıcaklığımız sıfır santigrat derece değil, oda koşulu, yani yaşadığın evi düşün. Optimum sıcaklık yirmi beş santigrat derece, sıfır derece olsa donarsın evde, öyle değil mi? Oda koşulları dediğinde sıcaklığı yirmi beş santigrat derece alacaksın. Sıcaklık arttığında gazların hacmi artar çünkü genleşir. yirmi iki virgül dört litreden daha büyük bir litreye sahip olacak. O da yirmi dört nokta beş litre. Tamam mı? Şöyle litre yazalım. Neymiş? Oda koşullarında gaz, bir mol gazımız yirmi iki virgül dört litreyken, pardon, normal koşullarda bir mol gazımız yirmi iki virgül dört litreyken oda koşullarında bir mol gazımız yirmi dört nokta beş litre olacak. Bu sorunun cevabı yirmi dört nokta beş olacak. Tamam mı?
Yine tanımdan türetilmiş bir boşluk doldurma sorusu daha var. Diyor ki sabit oranlar kanununu isimli bilim insanı tarafından bulunmuştur. Bizim üç tane kimya kanunumuz vardı. Hatırlayın, birincisi kütlenin korunumu kanunu. Bunu Antonio Lavoisier bulmuştu. Lavoisier de yazabilirsin. İkincisi sabit oranlar kanunu Joseph Proust tarafından bulunmuştu. Proust diye yazılıyor. Üçüncüsü ise katlı oranlar kanunu John Dalton tarafından keşfedilmişti. Biz sana Proust'u sorduk. Tamam. Devam ediyoruz. Bir tık büyüteyim mi? Hani aranızda hocam büyütseniz daha iyi olur diyenler olacaktır. Onlar söylemeden hemen büyüteyim. C seçeneği şöyle. iki mol atom içeren C H dört gazı mol moleküldür diyor. Şimdi bak, iki mol atom içeren. Bu tip sorularda soru köküne bakacaksın. Şu bir atom mu? Hocam dokuzuncu sınıftan hatırlıyorum, bir atom değil. Bu bir molekül. E burada atom içeren demiş. Yani içindeki atomları vermiş. Molekülü vermemiş. Bu bir molekülse molekülün molünü bilmiyorsun. Sen atomun molünü biliyorsun. Molekülün molünü bilmiyorsak ne yapıyoruz? Matematikte bilmediklerimize x diyorduk. X mol C H dört molekülü. X mol C H dört molekülü. Peki X mol C H dört molekülünde kaç X mol atom var? bir karbon dört hidrojenden beş X mol atom var değil mi? Diyor ki bu ikiye eşit. Her iki tarafı beşe bölersek x eşittir iki bölü beşten sıfır virgül dört mol mu çıkar? He, molekülün sıfır virgül dört molmuş. Tamam mı? Böyle yapıyorsun. Şey, sıcaklığı derece basıncın bir, bir dedim. <laughs> A T M olduğu koşullar normal koşullar diyor. Aslında az önce tanımı yaptık. A T M bir sıcaklığı sıfır santigrat derece ise normal koşullar diyoruz biz buna. Tamam. İki tane bileşik vermiş. Arasındaki katlı oran nedir diye soruyor bize. Katlı oranı bulabilmen için e, buradaki atomların birinin sayısını eşitlemen lazım. Mesela burada ne yapalım? Hidrojenleri eşitleyelim. Burayı dört, beş ile şurayı da dört ile çarparsam bak C on beş H kırk oldu. Diğeri de C on altı H kırk oldu. Elementleri eşitledim. Eşitlediğinde diğerler arasında katlı oran bulabilirsin. on beş bölü on altı. Katlı oranımız on beş bölü on altıdır. Hocam ben böyle yapmadım da karbonları eşitledim. Yani şurayı dört ile bunu da üç ile çarptım. dördü üç ile çarparsan ne olur? Onu da yapalım. C on iki dört ile çarpıyorum. H otuz iki üç ile çarpıyorum. C on iki H otuz.
Tamam mı? otuz iki bölü otuz iki bölü otuz oldu. Sadeleştirdim. on altı bölü on beş oldu. Cevap kağıdına bunu yazarsam doğru olur mu? Bu da doğru olur. Yani bunun katlı oranı sana karbona göre katlı oran ya da hidrojene göre katlı oran dememiş. O yüzden hangisini yaparsan doğru olur. Ya doğru cevap on beş bölü on altı ya da on altı bölü on beş olacak. Tamam mı? Gel E'ye. Atomları birbirinin bak elektron sayıları aynı, yükleri aynı. Tamam mı? E, proton sayıları aynı ama kütle numaraları farklı. Bu tarz adamlara, yani proton sayıları aynı, kütle numaraları farklı atomlara biz izotop atomlar diyoruz. İzotop. Bunlar izotop. Tamam mı? Kimyasal tepkimelerde toplam ne korunur? Kütle korunur. Ya hocam ben buraya toplam kütle değil de toplam atom türü yazsam doğru olur mu? E bu da doğru olur. Çünkü sana ne korunacağını söylememiş. Buraya toplam kütle dersin, toplam atom türü dersin, atom türü de korunuyor, toplam atom sayısı dersin, toplam elektron dersin. Bunların tamamı korunur kimyasal tepkimelerde. Neler korunmayabilir? Toplam mol sayısı korunmayabilir. Değil mi? Toplam hacim korunmayabilir. Mol sayısı değiştiğinden dolayı. Toplam molekül sayısı korunmayabilir. Bak toplam atom sayısı korunurken toplam molekül sayısı korunmayabilir. Okey. Bu sorulara böyle cevap verdik. Eğer boşluk doldurmaca soruyorsa öğretmenin e, senin tanımları iyi öğrenmeni istiyordur demektir. Zaten not tutarken tanıma önem veren bir öğretmense boşluk doldurmaca soracaktır. Mesela ben ağırlıklı olarak boşluk doldurmaca sormazdım yani genel hatlarıyla hatta boşluk doldurmaca sormayı tercih etmezdim. Tanımlardan ziyade e, tanımlara götüren yollarla alakalı, ispatlarla alakalı sorular sormayı ben daha çok seviyordum. Şimdi gelelim ikinci soruya. Mol kavramı ile ilgili bir soru. Aşağıdaki kaplarda yer alan gazlar normal koşullarda bulunmaktadır. Gazların arasındaki ilişki yazın demiş. Molekül sayıları. Molekül sayılarını yorumlayabilmem için mol sayılarına bakmam lazım. Tamam mı? Mol sayısını nasıl bulacağız? Normal koşullar diyor. Normal koşullarda bir mol, bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre. Tamam mı? Ya veya şöyle bir formülize ediyorduk hatırlarsan. N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört. İster oran orantıdan yap, ister formülden yap. Öğretmenin ikisini de doğru kabul edecektir. Bunun molünü bulalım. N'ini bilmiyoruz. V'sini biliyoruz. yirmi iki virgül dört. E bir mol de yirmi iki virgül dörttü. Sadeleştirdin. bir mol çıktı. Değil mi? Aynı şekilde N eşittir yirmi iki virgül dört bölü yirmi iki virgül dörtten bir mol çıktı. N eşittir on bir virgül iki bölü yirmi iki virgül dörtten sıfır virgül beş mol çıktı. Molekül sayılarını kıyaslayacak olursak bir, e, şuraya ikinci kap diyeceğiz. Birinci kapla ikinci kap eşit, üçüncü kaptan büyük. Tamam mı? Kütlelerini diyor. bir mol C H dört.
bir mol C H dört N eşittir M bölü M A formülüm vardı ya mol kütle ilişkisinde. Molün bir. M'i bilmiyorsun. M A'sı C H dördün bak karbonun iki, hidrojen birden on altı yapıyor. İçler dışlar çarpımından şu on altı gram demek. Buraya bakıyoruz. N eşittir M bölü M A'dan. Tamam mı? Molümüz bir. M'i bilmiyoruz. M A'mız hidrojen bir, iki tane hidrojen olduğundan dolayı M A'sı iki, içler dışlardan iki gram. Şuna bak. sıfır virgül beş mol eşittir M bölü M A'mız kaç? Karbon on iki, oksijen on altı, kırk dört mi yapar? İçler dışlar çarpımından yirmi iki gram. Hangisinin kütlesi daha büyük? Üçüncü kap mı? Sonra birinci kap, ardından ikinci kap. Kütleleri de kıyaslarsak böyle kıyaslıyoruz. Güzel bir tekrar oldu. Toplam atom sayıları diyor. Bak, önce mol sayısını sordu. Tamam mı? Yani bizim ilişkilerimiz vardı. Mol atom ilişkisi vardı. Şu an mol atom ilişkisinden soru var burada. Mol hacim ilişkisi oradan da soru var. Mol gram ilişkisi bak buradan da soru var. Bu soruda aslında küçük küçük tekrarlar yapmış oluyoruz. Toplam atom sayıları diyor. bir mol C H dört. bir mol C H dört. Şimdi bir mol C H dört için bir karbon dört de hidrojenden beş mol atom var. Tamam mı? beş mol atom. Şuraya yazıyorum. beş mol atom. bir mol H iki, iki tane hidrojen olduğundan dolayı iki mol atom. sıfır virgül beş mol üç tane olduğundan dolayı sıfır virgül beş çarpı üçten ee, ne çıkar? bir buçuk mol atom mu yapar? bir buçuk mol atom. Toplam atom sayılarını kıyaslayacak olursak bir, üç, iki yaptı o da. Tamam mı? Böylelikle bütün atom türlerini de kısaca bir tekrar etmiş olduk. Üçüncü soru. Şekilde eşit kollu terazinin dengelenebilmesi için birinci kefeye kaç mol N iki gazı eklenmelidir? Hocam bak sıfır virgül yirmi beş tane H gazı kaç mol demek? Önce ben bu onu, onu bir bulurum. Arkadaşlar şunu hatırlatayım size. Molü bir kavşak gibi düşünün. Mol kavşağı. Kavşaklar bizim ne işimize yarar? Kavşaklar işte trafikte kaza yapmamamıza yarar, öyle değil mi? Bunu öyle düşünün. Sorularda hata yapmak istemiyorsanız, eğer size hacim verildiyse, taneyi soruyorsa önce kavşağa gelin, kavşaktan gidin. Yani önce hacmi mole çevirin, sonra taneye çevirin. Ya da size tane verildi. Dedi ki gramı soruyor. Gram. Önce taneyi grama, e, mole çevir, sonra ise grama git. Tamam mı? Ya da size Ne verilsin? İşte atom. Şu kadar mol atom. Atom verdi, hacmi soruyor. Önce kavşağa git, ardına hacme git. Yani önce atoma çevir, mole çevir, sonra hacme git. Kısaca atomu hacme ya da gramı taneye doğrudan çevirme. Her zaman sana ne verildiyse önce mole çevir. Bu mol kavşağına gel. Trafikte kavşağı kullanmazsan kaza riskin artar. Aynı şekilde mol kavramı çözerken kavşağı kullanmazsan sorularda hata yapma riskin artar. Tamam mı? Şimdi sana sıfır virgül yirmi beş tane helyum gazı verilmiş. Ne yapacaksın? Önce molünü bulacaksın. Şunun bir molünü bulayım. N eşittir tane bölü N A'ydı. Formül buydu. Öyle değil mi? Mol tanecik ilişkisinden. sıfır virgül yirmi beş N A taneymiş. Formülden gelen de N A'mız var. Bunları sadeleştirdiğinde aslında bu sıfır virgül yirmi beş mol. Tamam mı? Normal koşullarda beş virgül altı litre diyor. N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört dedin. N eşittir beş nokta altı bölü yirmi iki virgül dört. Sadeleştirdin. Bu da mı sıfır virgül yirmi beş mol oldu? Hocam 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 eş, moller eşitse terazi niye dengede değil? Ya kardeşim bak, moller eşit de sıfır virgül yirmi beş mol helyumun kütlesiyle sıfır virgül yirmi beş mol oksijen kütlesi aynı mı? Hani N eşittir M bölü M A yap bakalım bir. Tamam mı? sıfır virgül yirmi beş mol oksijen eşittir M'ini bilmiyorum. M A'sı oksijenin otuz iki. İçler dışlar çarpımından kaç yapar? Ee, sekiz gram mı yapar? Burası sekiz gram. Şuna bak. sıfır virgül yirmi beş mol eşittir M'ini bilmiyorum. M A'sı helyumun dört çarptığın zaman bir gram yapar. Bak sol taraf bir gram, sağ taraf sekiz gram. Nasıl eşit olsun bunlar? Mole bakma, kütlelere bak. Terazi bu. Terazi kütle ölçmede kullanılıyor. Şu an biz kütlelere kıyaslıyoruz bu yüzden. Ne kadar? Kaç gram eksik? yedi gram sol taraf daha eksik. Şurası yedi gram eksik. yedi gram madde eklemen lazım. Kaç mol N iki eklemen gerekiyor diyor. N eşittir M bölü M A'dan yedi gram eklemen lazım. M A'sı kaç? N ikinin e, yirmi sekiz mi? yediye böl dört, bir, yediye böl dört. bir bölü dört yani sıfır virgül yirmi beş mol N iki eklersem burası dengeli. Yoksa dengelenmez. Çok tatlı bir soruydu. Tamam. Yavaştan bunu da geçtik. Yaptın sen, çalıştın çünkü. Dördüncü soru. altı gram C iki H altı gazının içerdiği atom sayısı kadar atom içeren N H üç gazı normal koşullarda kaç litre hacim kaplar? Az önceki söylediğim mantıkla mol kavşağına geleceksin. Öncelikle gramı mole çevireceksin. Molü mol atoma çevireceksin. Tamam mı? Şimdi gramı mole çeviriyorum. N eşittir M bölü M A formülünden. Yazıyorum sırayla. N eşittir. Gramı altı, M A'sı karbon ikiden yirmi dört, altıda otuz. bir bölü beşten sıfır virgül iki mol. Şimdi sıfır virgül iki mol elimde ne var? C iki H altı var. Tamam mı? Kaç mol atom içeriyor? bir molünde iki karbon, altı oksijenden sekiz mol atom var. sıfır virgül iki molünde ise bir virgül altı mol atom mu vardır? Şimdi diyor ki Bu kadar N H üç gazı da bu kadar atom içermiş. Bu bir atom mu? Değil. Bu bir molekül. Bize molekülün molü verilmiş. Yani molekülün molü N H üç molekül molü şudur diyor mu? Demiyor. Demediğinden dolayı ben bunu bilmiyorum. Matematikte bilmiyorum. X demekti. X mol elimde ne var? N H üç var. Tamam mı? Kaç X mol yapar bu? Kaç X mol atom yapar bu? bir molünde bir çarpı bir artı üçten dört mol atom var. X molünde ise dört X mol atom içeriyor N H üç. Diyor ki bu ikisinin içerdiği atom sayıları eşit. Yani bir nokta altı eşittir dört x. İçeride işte her iki tarafı dörde böldüğünüz zaman x eşittir sıfır nokta dört mol çıkar. sıfır nokta dört mol ne? N H üçün molü, molü. Hacmi değil. Bize hacmini soruyor. N eşittir V bölü yirmi iki virgül dörtten sıfır nokta dört eşittir V bölü yirmi iki virgül dört deriz. İçler dışlar çarpımından dört kere dört on altı, sekiz, dokuz mu yapar? Yine sekiz. dokuz virgül, pardon sekiz virgül doksan altı litre çıkar. Olay bu. Tamam arkadaşlar. Bugün biraz boğaz ağrım var. Ee, şey yapmışım, üşütmüşüm. Kusura bakmayın. Ses tonum da ondan dolayı biraz tuhaf geliyor olabilir. İyileşmeyi bekleyecek olsam yazığı geçecek. O yüzden hasta hasta çekeyim dedim. Biraz da baş ağrım var. Kusura bakmayın. Ee, ses tonu ve ara ara çay içmemi, yani boğazımı sıcak tutmaya çalışıyorum. Onu söyle, belirtmiş olayım. Diyor ki yirmi bir gram magnezyum metali yirmi bir gram oksijen ile tam verimle yakılıyor. Tepkime sonucunda kaç gram magnezyum oksit bileşiği oluşur? Kütlenin korunumu kanunu. Magnezyumla oksijeni bir araya getiriyor. M G O oluşuyor. Tamam mı? Şimdi ee, magnezyumla oksijen arasındaki sabit oran ne? Bak. Magnezyumdan yirmi dört gram giriyorsa, değil mi? Magnezyumdan yirmi dört gram giriyorsa oksijenden on altı gram giriyor. Kütlenin korunumu kanunundan da buradan da ne yaparsın? Ee, otuz kırk gram elde edersin. Sadeleştirirsem burayı şura, e, dörde bölersem dörde mi yok? dörde mi? sekize böleyim. sekize bölersem iki, sekize bölersem üç. üçe iki oranı var. Yani sen tutar magnezyumdan yirmi bir gram alırsan, yani yedi kat alırsan bundan da yedi kat alman lazım. Tamam mı? Topladığın zaman kütlenin korunumu kanunundan kaç yapar? Ee, otuz beş gram mı? otuz beş gram elde edersin. Tamam mı? Kaç gram magnezyum oksit oluşur diyor? otuz beş gram oluşur. Hangi maddeden kaç gram artar? yirmi bir gram almıştım oksijeni de. on dördünü kullandım. yedisini kullanmadım. yedi gram oksijen arttı. Soru bu. Ya hocam oksijeni yirmi bir yapsaydım yedi, ikiden yirmi bire e, yaklaşık on bir, on buçuk kat artış var. Elimde o kadar magnezyum yok. üçün on buçuk katı otuz küsür gram yapar. E, o kadar da magnezyum olmadığından dolayı tükenen madde magnezyum, magnezyuma göre katlı oran yaptım. Tamam mı? Cevap bu.
Geçelim altıncı sorumuza. Bak bu sorular çok tatlı sorular. Birinci bileşiğin e, formülü verip ikinci bileşiği soruyorsa bu tip soru tiplerinde sana şöyle bir konu anlatımında pratik nokta göstermiştim. Eğer o videoyu izlemediysen mutlaka izle. Videonun altında işte bu kamp dedim ya, kamp programı içerisinde var. Katlı oranlar kanununda anlatıyorum. X, A, Y, B şeklinde bir bileşik varsa yani C H dört, C H dördü düşün. Bunun gibi, tamam mı? A çarpı X bölü B çarpı Y eşittir M X bölü M Y. Buradaki M X, X'in kütlesi, M Y, Y'nin kütlesi, X, X'in mol kütlesi, Y, Y'nin mol kütlesi, A ve B ise aşağıdaki sayılar, tamam mı? Böyle bir bileşik varsa şu formülle her şeyi çıkartabilirsin. Nasıl? Diyor ki birinci bileşiğin formülü X iki Y üç, ikinci bileşiğin formülü nedir? Şöyle yapıyorsun. Bilgileri verilenden bir tane oran çıkartıyorsun. Mesela birinci bileşiğin formülü verilmiş. Bilgilerini biliyorum. Ayırtıyorum X iki Y üç. Şöyle yazıyorum. iki çarpı X bölü üç çarpı Y. X'in kütlesine gel buraya yirmi dört. Y'nin kütlesine sekiz, altı. altıya böldüm bir, altıya böldüm dört mü yaptı? ikiye böldüm bir, ikiye böldüm iki. İçler dışlar çarpımından X bölü Y oranı altı mı çıktı? Bak. Bunlar sana mol kütlesi demiştim. Mol kütlesi bir maddenin değişir mi? Değişmez. Diğer formülde de mol kütlesi bu yapacak o zaman. Tamam mı? Diğer formülü biliyor muyum? İkinci bileşim formülünü bilmiyorum. O da X A Y B olsun. Tamam mı? A çarpı X bölü B çarpı Y eşittir. X'in kütlesi şu otuz altı şurada. Tamam mı? X'in kütlesi otuz altı. Y'nin kütlesinde sekiz. Şimdi A bölü B oranını yukarıda biz bulmuştuk. altı getir yerine yaz. A bölü B çarpı altı eşittir otuz altı bölü sekiz. Tamam mı? Aynen işlemi böyle devam ettiriyorsun. altıya böldün bir, altıya böldün altı. ikiye böldün üç, ikiye böldün dört. A bölü B oranı üç bölü dört çıktı. Tamam mı? Böyle bir oran elde ediyorsan A üç B dört. Yani senin bileşin X üç Y dört. Eğer bu formülü kullanmayı bilmiyorsan veya buradaki formül kafana yatmadıysa konu anlatımdan bununla alakalı çok fazla soru çözdüm. Orada bak iki üç tane zaten soru çözünce aslında bu tarz soruların ne kadar kolay olduğunu ve hiç hata yapma payının olmadığını göreceksin. Ama çok basit bir şekilde çıkartabilirsin bu formülü. Formülde eksiğin varsa lütfen katlı oranlar kanunundaki videoya git ve oradan bunu öğren. Okey. Geçiyorum yedinci soruya. Bu da son sorumuz. Yine katlı oranlarla ilgili bir soru. X üç Y dört bileşiğinin kütlece yüzde doksanı X elementidir. Buna göre X iki Y altı bileşiğinin kütlece yüzdesi kaçtır diyor. Şimdi buradan bir oran bulacağım. üç çarpı X bölü dört çarpı Y eşittir. X'in kütlesi yüzde doksanmış. Yani yüz gramın doksanı X'e, geriye kalan on gramı da Y'dir. üçe böldüm bir, üçe böldüm otuz. Bunlar birbirini götürdü. X bölü Y oranı kaç çıktı buradan? on iki mi çıktı?
Şimdi buna bakıyorum. iki çarpı x bölü altı çarpı y ne eşit? Mx bölü my eşit. Öyle değil mi? X bölü y oranını biz getirdik. Bulmuştuk. Yerine koyuyoruz. iki bölü altı çarpı on iki eşittir. Mx bölü my. altıya böldüm bir, altıya böldüm iki. iki kere iki dört yapar. Mx bölü my dört eşit. Yani dört bölü bir. Toplam bileşiğin kaç gram? dört x. Bir de y'den beş x. beşte dört x, beşte biri y. Bize beşte biri y ise yüzde y kaçtır dersin. İçler dışlar çarpımından yüzde yirmi bulursun. yüzde yirmisi y'dir. yüzde sekseni de x'tir. Tamam mı? Aşağıda bunun cevap anahtarı var. Ee, yazılı istersen videoyu dinlemeden önce kendi bir çözüp kaç alabiliyorsun bunu da test edebilirsin. Ya da e, fotokopi çıkartıp hani dinledin ya, bir de kendin çöz. Şu an ben de çözdüğün için hep bunu yaparım gibi düşünme. Tekrar bir çıktı al. Kendi bir çöz bakalım yazılıdan kaç alıyorsun. Kendi kendine bir puan ver. Bir de şu sınavdan sonra, yazılıdan sonra gel bir hocam senin çözdüğün yazılı daha zordu ya da daha kolaydı diye bir yorum yok. Bakalım sınıftaki hocam buradan daha kolay mı soruyor, zor mu soruyor? Yani bu sınav orta düzey bir sınavdı. Eğer öğretmen bundan daha zor soru soruyorsa sizin öğretmen zorluyor demektir. Daha kolay soruyorsa öğretmeniniz sizi zorlamak istemiyor demektir. Yani bu orta düzey bir sınavdı. Ben yazılı yapsaydım böyle orta düzey bir yazılı yapardım. Bunun altı öğretmen sizi çok zorlamak istemiyor. Üstü ise öğretmen sizi zorluyor anlamını çıkartabilirsiniz. Tamam. Tekrar dediğim gibi bu P D F'e ve on beş günde onuncu sınıfı bitirme kampına videonun altındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Umarım yazılıda istediğin notu alırsın.